Bu gerçek bir hikayedir. Genç bir kız, annesinin Singapur'a taşındığına ailesini inandırdı. Oysa annesi dört yıldır evin zemininde ölü haldeydi. Bu süre boyunca kız, Facebook'ta doğum günü ve anneler günü mesajları paylaşmaya devam etti. Adı JohannaSaysos'tu. Filipinlerin Cavite kentinde annesi Evelyn, elli dört ile yaşıyordu. Ağustos iki bin on altıda bir tartışmadan sonra akrabalarına Evelyn'in çalışmak için Singapur'a gittiğini ve yakında döneceğini söyledi. Dört yıl boyunca bu yalanı sürdürdü. Facebook'ta "Seni seviyorum anne, kendine iyi bak" gibi şeyler yazıyordu. Ailesi hiç şüphelenmedi. Evelyn'in yurt dışında meşgul olduğuna inandılar. Gerçek ise korkunçtu. Evelyn o Ağustos'ta evden hiç çıkmamıştı. Johanna ve erkek arkadaşı Ronald onu önce çekiçle dövdüler, hala nefes alırken Ronald boğazına defalarca bıçak sapladı. Cesedi evin bahçesindeki yarım kalmış bir foseptik çukuruna saklayıp üstünü betonla kapattılar. Yıllar boyunca Johanna annesinin gizli mezarının üzerinde yürüdü ve bebeğini aynı evde büyüttü. Sebep, Evelyn'in kızını on altı yaşında hamile kaldığı için sürekli azarlaması ve daha iyi bir anne olmasını istemesiydi. iki bin yirmide polis olayı araştırdı ve çürümüş cesedi buldu. Sorgu sırasında Johanna her şeyi itiraf etti. En ürkütücü olan, tutuklanmadan önce Facebook'a yazdığı son mesajdı. "Seni her gün özlüyorum anne." Bugün Johanna, parrisit suçundan ömür boyu hapis cezası çekiyor.